kırk beş çalışan ve aileleri, koronavirüs tespit edilince karantinaya alındılar. Açıklamayı Çeşme Belediye Başkanı yaptı. Gümrük Müdürlüğü personeli olduğu duyuruldu. kırk beş çalışan ve aileleri, koronavirüs tespit edilince karantinaya alındılar. Açıklama, Çeşme Belediye Başkanı Ekrem Oran tarafından yapıldı. Çeşme Gümrük Müdürlüğü'nde görevli bir çalışan da, koronavirüs tespit edildiğini belirterek, kırk beş çalışan ve ailelerinin hemen karantinaya alınmasına karar verildi, duyuruldu. Çeşme, Ulusoy Limanı'nda çalışan bir kişide koronavirüs testi pozitif çıktı. Pozitif çıkan vaka dolayısıyla, Çeşme Gümrük Müdürlüğü'nde çalışanlar ve aileleri evlerinde karantina alındı. Çeşme Belediye Başkanı Ekrem Oran, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, Ulusoy Çeşme Limanı'nda, gümrük görevlisi olarak çalışan bir kişinin, korona pozitif olduğu tespit edilmiştir, kırk beş çalışan ve ailelerinin hemen karantinaya alınmasına karar verildi. Sevgili Çeşmeliler, sizi ivedi bir şekilde, panik ve infiale yol açmadan, her türlü önlemi en üst seviyede yerine getirmeniz adına bilgilendirmeyi görev telakki ediyorum. Bilim Kurulu'nun tavsiyelerine harfiyen uyun. Evde kalın. Sağlıkla kalın, ifadelerine yer verdi. En son gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim butonunu aktif hale getirmeyi unutmayın.